Sıfırdan Milyona serimizde yirmi ikinci güne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün metallerimizin durumunu öğrenmek ve aslında C N C bakmak için karşıya gittik. Bir tanıdığımda ekstra bir C N C makinesi varmış. Hem bu aslında bu işimizde işimize yarar, hem de diğer farklı düşündüğümüz birkaç şey var. Hani bu kendi projelerimiz haricinde. Onun için bir C N C makinesine ihtiyacımız vardı. Bunu araştırmak için karşıya gidiyoruz. Hani bunun seriyle çok bir alakası yok aslında. Yani sizin bunu yapmanız için bir C N C makinesine ihtiyacınız yok ama günleri anlattığım için bu şekilde ilerliyorum. Yine sabahın erken saatlerinde beş gibi yola çıkmış bulunduk. Ortalama işte altı buçuk civarı oradaydık. Hem ortağımı alıyorum hem bir yanımızda biraz daha makinelerden anlayan bir arkadaş vardı. Onu alıp beraber gittik. Ama maalesef ki ihtiyacımız olan konektörlerden biri olmadığı için makinenin çalışıp çalışmadığına bakamadık. Tekrar gideceğiz ama bugün hani bu makineyi araştırmakla geçti. Çok fazla bir şey yapamadık. Yarın görüşmek üzere.